Bursa üç virgül bir milyon nüfusa sahip ama kentin en güçlü markalarından biri olan Bursaspor ne yazık ki, son birkaç dönemdir mali ve sportif başarısızlıklarla dibe vurmuş durumda. Takımı Süper Lig'de tutmak ve düştüğünde de yeniden çıkarma vaadiyle işbaşına gelen eski yönetimlerin ağır bir borç yükü ile görevi bırakıp gittikleri malum. En son ortada kalmış o takımı Bursa Büyükşehir Belediyesi sahiplendi. Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş bizzat bir şirketinin genel müdürünü takımın liste başına yazıp, yönetime gireceklerden de verdiklerini almayacak bir ekip oluşturdu. Mali açmazdaki kulübü yeniden derleyip toparlamak ve ayağa kaldırmak kolay değildi. Bu arada ikinci Lig'de başladı ve iki dış saha mağlubiyeti ile takım iyi bir giriş yapamadı. Önceki gün Büyükşehir Belediye Meclisi N D E muhalefet meclis üyesinin kendisine yönelttiği eleştirilere Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş kürsüden sitemli biçimde yanıt verince, sosyal medyada linç kampanyası başlatıldı. Oysa, biz biliyoruz ki, Başkan Aktaş Genel Müdürünü takımın başına getirmemiş olsaydı, Bursaspor belki de kayyuma kalacaktı. O zaman, takıma sahip çıkmıyor diye eleştirilen Aktaş, bu defa da takım başarısız sonuçlar alınca, tahtayı açmıyor diye siyasi lince tabi tutuluyor. Ağır bir mali yükü olan tahta açma işi sadece bu kentin Büyükşehir Belediyesi ne ve onun başkanına yıkılamaz. Aktaş, belediyenin yatırım bütçesinin tümünü Bursaspor a verse bile borçtan kurtulunamaz. Kaldı ki, yasalar buna zaten izin vermez. Ona rağmen, Büyükşehir iştiraklerinden Bursaspor a sağlanan finansal desteğin hiç de küçümsenecek bir rakam olmadığını düşünüyoruz. İşbaşındaki yönetimin kulübe kalıcı gelirler bulma yönündeki çabalarını da yadsıyamayız. Bize göre Aktaş büyük bir siyasi risk aldı. Zaten düşmüş, para yapacak futbolcuları satılmış, giderken çekleri alınmış ve eski başkan ve yöneticilerce gelirlerine temlik koyulmuş bir kulübe bürokratını başkan yaparak siyaseten bir riske girdi. Şimdi, bir siyasi partinin beş yıl önceden Büyükşehir Belediye Başkan adayı ilan edilen ismin ekibi ise sosyal medyadan Aktaş'ı istifaya davet ediyor. Gel birader tahtayı açalım, sen kaç para vereceksin, dense, ortalıkta görünmezler. Ama bu şehrin halkının oylarıyla seçilmiş bir belediye başkanını, Bursaspor yenildi, tahta açılmadı, diye görevi bırakmaya çağırıyorlar. Sahaya Başkan Aktaş mı çıkıp oynayacak? Kaldı ki, genç kardeşlerimize ve Bursaspor da kalmayı tercih eden deneyimli az sayıdaki futbolcuya da söylenebilecek bir şey olamaz. Kapalı tahta yüzünden takviye yapılamayan takımdan çok büyük bir başarı da beklememeliyiz. O tahta açılacaksa herkes taşın altına elini sokmalı. Muhtarlardan güvenlik güçlerine teşekkür geldi. Hırsızlar bir ara ova ve dağ köylerimizdeki bahçelerimize dadanmışlardı. Çiftçilerin sulama motorlarını ve metal aksamı alıp götüren hırsızlardan bıkan köylüler, soruna çözüm istemişlerdi. Osman Gazi Muhtarlar Derneği de bu amaçla İlçe Emniyet Müdürlüğü ve İlçe Jandarma Komutanlığı yetkilileriyle görüşmeler ve toplantılar yapıp, işbirliğine gitmişlerdi.
Dün Osman Gazi Muhtarlar Derneği Başkanı Burhan Mandacı aradı. Ovada artık eskisi kadar hırsızlık vakaları yaşanmadığını aktardı. Bunda, başta İlçe Emniyet Müdürlüğü olmak üzere jandarmanın da katkısının büyük olduğunun altını çizdi. Başkan Mandacı, bu amaçla Osman Gazi Muhtarlar Derneği olarak Ova'daki muhtar arkadaşları ve çiftçiler adına güvenlik güçlerine teşekkür ettiklerini söyledi. Demek ki, yapılan toplantılar meyvesini vermiş. Güvenlik güçleri tedbirini almış, vatandaş ve muhtarlarımız da bu kurumlarımızla işbirliğine giderek hırsızlık vakalarının önüne geçilmiş. Buna devlet-millet işbirliğinin bir yansıması olarak bakmak gerek. Kırsal mahallelerimizdeki çiftçilerimizi rahatlatan bu gelişme umarız uzun soluklu olur. Osman Gazi sanat güneşini unutmadı. Türk sanat müziği eşsiz ismi hemşerimiz merhum Zeki Müren'i kaybedeli yirmi altı yıl oldu. Sanat güneşi Zeki Müren memleketi Bursa'da her yıl törenlerle anılıyor. Emir Sultan Mezarlığı N'daki kabri başındaki törenlerin yanı sıra Osman Gazi Belediyesi Ayz onun şarkılarından oluşan bir anma gecesi ile Zeki Müren'i unutmuyor. Bu kez de on dokuz Eylül Pazartesi saat yirmi sıfır sıfırda yine Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'nda sanat güneşine yakışır bir anma programı düzenlendi. Bu yılki geceye ise ünlü sanatçı Melihat Gülses ile birlikte Nusret Yılmaz, Mine Geçili, Mehsem Özşimşir ve Alp Arslan katılacaklar. Müren'in eserleriyle konuklara nefis bir müzik ziyafeti sunulacak.